Haas takım patronu Gunther Steiner, Haas ekibinin Formula bire giriş süreciyle ilgili bilinmeyenleri Motorsport nokta com'a açıkladı. Haas F bir takımı iki bin on altı yılında Formula birde pek de görülmeyen bir projeyle spora adım attı. Ayrıca başta Ferrari olmak üzere çeşitli markaların desteğini aldı. Ancak projenin başlangıcı iki binlerin sonuna yani B M W, Toyota ve Honda'nın F birden çekildiği döneme dayanıyordu. Steiner durumu şu şekilde anlattı. Bu fikir Formula birin B M W, Toyota ve Honda gibi üreticileri kaybettiği bir zamanda çok garip bir şekilde ortaya çıktı. Ayrıca o dönem spora katılmak isteyenler arasında evimden on beş kilometre uzakta bulunan U S F bir'de vardı. Beni takım patronu Ken Anderson'la tanıştırdılar. Çünkü onun için bazı işler yapmak adına şirketime ihtiyacı vardı. Bernie Ecclestone beni düzenli olarak aradı ve neler olduğunu sordu. Çünkü her şey net değildi. Bir gün bu dünyayı bildiğim için Formula bire girmek adına ne yapmam gerektiğini soran ana yatırımcı Chad Hurley'den bir telefon aldım. Tek çözüm Dallara'nın Campos için inşa ettiği araçları satın almaktı. Ancak şampiyonaya girmek için yeterli zaman yoktu. Birkaç gün sonra bana konuyu görüşmem için Bay Dallara ile temasa geçmemi söyledi. Bir öğleden sonra biraz boş zamanım vardı ve Stefano Domenicali'yi görmeye gittim. Ona Formula bir ortamının o yıllarda nasıl olduğunu sormak ve bu konuda daha fazla bilgi edinmek istiyordum. Stefano Hurley ile devam etmememi tavsiye etti. Çünkü bunun sağlam temelli bir proje olmadığını anlamıştı. Ancak bir F bir takımı kurma fikri zaten kafamdaydı. Bu yüzden bir süre düşündüm. O aylarda potansiyel müşteri takımları için üçüncü bir F bir takımından bahsediliyordu. Bu yüzden bir süre sonra Domenicali'yi arayıp bu araca sahip olacak şekilde ayarlanmış bir proje sundum. Bana, yarışlara ciddi şekilde yatırım yapmayı istekli birini bul ve sonra neler olacağını görelim dedi. O sırada NASCAR'da yer alan Gene Haas'ı tanıyan birini bulana kadar yarış dünyasındaki pek çok insanla iletişime geçtim. Tanıştık ve bunun hakkında konuşmaya başladık. Önce uzaktan ve sonra ayrıntılı olarak tartıştık. Müzakereler bir yıl kadar sürdü ve sonunda Gene katılmaya ikna oldu. Ayrıca ona bir lisans almamı istedi. Başlangıçta işler her zaman zor olur. Ama projeyi finanse edecek birini bulduğunuzda o zaman sadece bunu gerçekleştirmek adına proje üzerine çalışmalı, iyi bir iş çıkarmalı ve sahip olduğunuz bilgileri kullanmalısınız. Haas F bir takımının patronu olan Gunther Steiner'in ağzından Haas takımının F bire adım atmasının yolculuğu bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz videoya mutlaka beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın ve Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.